Merhaba arkadaşlar, ee, bu videomuzda sizlere Süper Totobet isimli internet sitesinden biraz bahsetmek istiyorum. Son derece kurumsal bir şekilde hizmet vermektedir. Lisans numarası bulunmaktadır. E, Tura Tura Game, Gaming e, kurumsal e, firma, yani kurumsallık e, içeren bir firma tarafından lisanslandırıp lisanslandırılmıştır. E, ayrıca e, Süper Totobet'in e, yeni giriş adresi süpertotobet nokta com'dur. Firma hakkında daha ayrıntılı bilgiye sahip olabilmek için videomuzun altında bulunan e, videonun açıklama bölümünde bulunan linke tıklayarak daha detaylı bilgi bilgiye sahip olabilirsiniz. E, bir Mart iki bin on beş tarihinde Türk piyasasına girmiş e, ve girdiğinden bu yana kullanıcılarına çok güzel fırsatlar sağlamıştır. E, şimdilik bu videoda aktaracaklarım bu kadar. E, daha detaylı bilgi için e, açıklamadaki linke tıklamanız yeterli olacaktır. E, hepinize iyi şanslar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.